Ayaküstü İzmir, İzmir'in meşhur boyozu, gevreği, midye dolması, kokoreçine eğilmekle birlikte bunun ötesinde bir kent tarihi çalışması. Kenti, İzmir'i mutfağı üzerinden ele alma, tanıma çabası. Sadece sokakta seyyar satılan yiyeceklerden değil, döner kebap gibi, işkembe çorbası gibi, pek azımızın bildiği uykulut gibi, kelle söğüş gibi ve unutulan birçok lezzet gibi, işte roska gibi, sulu atom gibi, İzmir iftazması gibi bazı geçmişin simge yiyecekleri tekrar hatırlatma üzerine bir çalışma. İzmir bir liman kenti olarak çok fazla etnik kimliği bir araya getirmişti. Bunun içinde Türkmen köklerinden başka Ermeniler, Sefarad Yahudileri, Rumlar, İranlılar, daha sonra Kırım Tatarları, Girit mübadilleri, Rumeli göçmenleri, muhacirleri bu çok özel bir havuz oluşturdular ve sadece İzmir'e kentin sokaklarında şekillenen bazı lezzetleri meydana getirdiler. Bunların simgesi aslında bütün Akdeniz'in de simge yiyeceklerinden biri olabilecek boyoz. Bu artık bütün Türkiye'nin bildiği bir şeye dönüştü, lezzete dönüştü. Sefarad Yahudilerin, işte Boşnak börek ustalarının bir İzmir fırında buluşmasıyla şekillenmiş bir lezzet. Onun dışında kitapta ele aldığım konulardan bir tanesi döner kebap olacak. Şu an küresel bir fast food olma yolunda ayak basmadığı bir kıta kalmayan döner kebabın muhtemelen İzmir'de dik hale getirilip dik şişte İzmir'de Kemeraltı Çarşısı'nda satıldığını belgeliyoruz. Bunun dışında 19. yüzyılın en önemli sokak içecekleri gereci olan şerbet güğümünün İzmir'de şekillendiğini, İzmir'den Rumeli'ye, Doğu Akdeniz şehirlerine yayıldığını görüyoruz. Kitap dediğim gibi bir tarif kitabı değil, ayaküstü adını verdiğim, yani bizim kadim sokakta beslenme kültürümüzün izlerini süren bir çalışma. Oğlak Yayınlarından çıktı. Kitap fuarını bu yıl düzenleyemiyoruz. Fakat oğlak.com web sitesinden kitap fuarı vesilesiyle sürdürülecek etkinlikleri takip etmenizi öneririm.